Evet, çıkıyoruz ya. Şimdi böyle geldiler bizi kapıya uğurlamaya. Şuralarda soyunma kabinleri var. Şurası duşu. Lavaboları burada.
Evet, Türk'üz biz. <laughs> Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nereye gidiyoruz?
Yunanistan'ın Kavala şehrine gidiyoruz. Şu anda sabah saat altı. Gece on ikide yola çıktık. altı oldu. Şu anda İpsala sınır kapısına geldik. Buradan geçtikten sonra yaklaşık iki saat, iki buçuk saat daha gideceğiz. Kavala'ya ulaşacağız. Kavala'da bu sefer otelde kalmayacağız. Kavala'da bir ev kiraladık. Bacanağım ve baldızımla birlikte gidiyoruz. Ailecek yani. İki araç gidiyoruz. Bir evde kalacağız. Orada da tekrardan işte Midilli ve Sakız'da nasıl olduysa işte ne kadar harcadık, nelere ne kadar para verdik, evi ne kadara tuttuk gibisinden hepsini tek tek videonun içerisinde bahsedeceğiz.
Bu video daha farklı olacak ama. Çünkü daha öncekiler biliyorsunuz Sakız ve Midilli biraz daha yeni yeni tecrübe edindiğimiz bir yerde. Şu anki daha tecrübeli olduğumuz bir yer olduğu için daha detaylı olacak. Yani videoyu sonuna kadar izleyin kesinlikle. Özellikle ilk kez bizim gibi ilk kez gidecekler için söylüyorum.
Yani aynen öyle. İşte bakalım elimizden geldiği sürece her şeyi göstermeye çalışacağız.
Yahya'cığım şu an kayıttayız.
Heh.
Ee, Emrah biraz önce sana ne dedi?
Şu mavi tarafta eğer diyor yeşil sigorta yaptırmazsanız, yeşil sigorta Avrupa Birliği ülkelerinde geçen trafik sigortası diyelim. Biz yeşil sigortamızı önceden yaptırmıştık. Eğer yaptırmazsanız, hani buraya yaptırmadan gelirseniz şu mavi tabelanın olduğu yerde hani direkt orada da yaptırabiliyorsunuz.
Peki bu sigortayı nereden yaptırıyorlar?
Normal sigorta firmalarından yapılıyor. Yurt dışı sigortası diye geçiyor yani. Avrupa Birliği'nde geçen. Ben hatta onu da söyleyeyim burada. on beş günlük yaptırdım. Çünkü toplam biz üç gün kalacağız. Daha doğrusu üç gece dört gün kalacağız. on beş günlük yaptırdım ben. on beş günlük tüm Avrupa ülkelerinde otuz euro para verdik toplamda. Kargosuyla birlikte bin altı yüz T L'ye tekabül etti. Bu kadar.
Yunanistan bölgesine şimdi girdik. Sesin geldi mi bilmiyorum. Al, yollar bozuk.
Evet, Türkiye tarafında hiç yol bozuk değildi. Yunanistan bölgesi direkt yol bozuk. Oha oha oha, altı vurmadım iyi.
Ay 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 yavaş.
Şu taraftan gidelim baba. Orası kapalı değil.
Şimdi Emrah geldi arkadaşlar. O daha önce buraya hep girdi çıktığı için.
Dedi ki hani bunu yol boyunca çek Emine dedi, burayı yol boyunca çek dedi. Hani buradan gelecekler için de trafiğe takılmamaları için bu yan yolu göstereceğim dedi. Onun için ben de şimdi videoyu başlattım arkadaşlar. Trafiğe takılmak istemiyorsanız, bu sıraya girmek istemiyorsanız, çünkü burada çok fazlasıyla yoğunluk oluyormuş. Bu yoğunluğa takılmak istemiyorsanız bu yol güzergahını kullanabilirsiniz.
Geri dönerken, özellikle şu anda giderken trafik olmuyormuş aslında.
Evet.
Buradan geri dönerken, yani Yunanistan'dan Türkiye'ye gelirken bu yandaki otoyolda e, çok trafik oluyormuş. Neden? Kapıya girmek için, yani kapı sırası oluyor. Diyor ki bu yan yoldan, şu anki gittiğimiz yoldan geri dönerseniz, yani otoyoldan değil de bu normal devlet yolundan geri dönerseniz burada hiç trafik olmuyor diyor. Direkt gelip sıranın en önüne geçebiliyorsunuz diyor.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, saat on bir buçuk. Kavala'ya daha yeni girmiş bulunuyoruz. Bu kadar geç girmemizin sebebi biraz dolaştık. Birkaç yere uğradık. Ondan dolayı biraz geç girdik. Zaten eve de saat on ikide gideceğiz. Yani ona göre ayarladık. Evde on ikide tam açılacak bize. Ona göre ayarladık. Şimdi eve doğru yavaş yavaş geçiyoruz. Hiç yoktan bir size şehir, şehri kameradan gösterelim, araçtan gösterelim. Siz de bizimle birlikte hiç yoktan şehirde gezmiş olursunuz. Ee, eve gittiğimizde tekrardan orada açarız kamerayı, gösteririz. Burası herhalde kordonu oluyor.
Arnavut kaldırım mı diyorlar bunlara işte taşlara. Genelde hep kordonlar böyle oluyor ya. Toplam şu gördüğünüz yere kadar İzmir'den burası yedi yüz on beş kilometre yol olmuş. Ama tabii biz biraz dolaşarak geldik. Dolaşarak geldiğimiz için bu kadar kilometre olmuş olabilir. Yani İpsala'dan girdikten sonra otoyolu çok kullanmadık açıkçası. Köylerden, köy yollarından falan geldik. Otoyoldan belki gelseniz bu altı yüz yetmiş altı yüz seksen civarında bitebilir.
Evet, geldik arkadaşlar.
Kahvaltıyı şurada yiyelim.
Olur, kahvaltıyı orada hazırlayalım.
Şöyle daireler şeklinde. Şöyle. Burada bir havuzu var. Maksimum bir elli yüksekliğinde. Şezlongları falan var. Şöyle masaları. Akşam burada oturup dışarıda yemeğinizi yiyebilirsiniz ya da sabah kahvaltısınızı yapabilirsiniz. Şimdi oda tanıtımına geçiyoruz. Emine Hanım oda tanıtımını anlatıyor. Buyurun Emine Hanım, ben çekiyorum seni.
Tamam, olur. Bugün e, son dakika biz e, kardeşlerimin planına dahil olduğumuz için rica ettik. Sağ olsun oteldeki, yani buradaki pansiyondaki kişiler de, otel sahipleri de öyle söyleyeyim. Bize yardımcı oldular. Dediler ki tamam, bugün burada kalabilirsiniz dediler. Böyle çift kişilik, tek kişilik yerleri var.
Normalde aslında bugün bu bir aileye ait yer.
Evet.
Normalde şöyle, şurada bir yatak, burada bir yatak.
Aynen. Burada böyle minik bir buz şey var. E, mutfak var. Çok temiz bu arada.
Şöyle, aynı.
Aşırı temizler.
Şöyle bir küçük bir buzdolabı, elektrikli ocağı, şöyle ütüsünü falan koymuş. Ütüsü, tost makinesi. Onları da göstereyim de. Şöyle çatal, bıçak, bardak.
Normal bulaşık yıkamak için her şeyini koymuş. Alta bakalım, altta bir şey var mı? Altta da tenceresi falan var. Tencere, tava koymuş. Televizyonu, masası,
Burası böyle banyosu.
banyo ve tuvalet.
Kapatayım. Burası
Burada da ikinci odası var.
Burası da böyle. Gayet güzel. Bu arada tertemiz.
Burada da bir televizyon koymuş. Buradan arkaya çıkılabiliyor.
Havuzlu bu arada. Dışarıda da havuz vardı, gördünüz mü bilmiyorum. Ha, gösterdim, tamam.
Gösterdim ben. Gösterdim.
Havuz da vardı. Gayet güzel.
Şöyle konuşayım ben. Booking'den eğer alırsanız burası e, şu daire, yani daire, daire diyeyim ya. Bu daire yaklaşık yüz altmış euroya falan geliyor. yüz elli yüz altmış euroya geliyor günlüğü. Yani bu tarihlerde. Ama Emrah buranın sahibini tanıdığı için, daha önce de buraya geldiği için direkt Booking üzerinden değil de WhatsApp üzerinden konuşup direkt kendisinden kiraladığı için şu anda biz burada yüz on beş euroya kalıyoruz. Bir günlüğüne yüz on beş euro para veriyoruz.
Evet, biz hazırlandık, süslendik. Yemek yemeye gidiyoruz.
Nezas.
Şu anda saat sekiz. Nereye gidiyoruz Arya?
Nezas.
Nezas diye bir yer. Daha önce Ayşeler buraya geldikleri için daha önce ikinci gelişleri.
Nezas'a gidiyoruz.
İkinciydi değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Evet, ikinci gelişleri olduğu için onlar daha önce gitmişler. E, gittikleri, yedikleri yerden memnun oldukları için bizlere götürüyorlar. Zaten sipariş verdiğimizde tekrardan açacağım. Orada görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, akşam yemeği için Fish House Nezas diye bir yere geldik. Biraz denizde biraz uzak, yol üstünde. Ee, geçtiğimiz yıl Emrah falan buraya gelmişler. Gayet iyi bir yer. Rezervasyonsuz yer bulmak çok zor. Bayağı dolu oluyor. Biz şöyle bir gün önceden ayırttığımız için sıkıntı olmadı. Şimdi burada genelde porsiyon da söyleniyormuş da biz porsiyon söylemektense kilogram söyleyeceğiz. Kilogramı direkt pişirecekler. Karides yirmi altı euro. Sardalya on altı euro. Ondan sonra şurada barbun var. Barbun kırk euro. Şu da herhalde küçüğü otuz sekiz euro.
Kalamar otuz dört euro. Böyle fiyatları. Bunlar kilogram fiyatları.
Koşturuyor salona geliyor.
Yunan salatası da buranın daha farklı.
Yatak odasına gidiyoruz yatağına. Ailenin odasına gidiyoruz, oraya geliyor. Vallahi.
Biraz daha büyük koymuşlardı bir öncekinde.
Balkona gidiyorum, balkona geliyor.
Bunun üstüne kekik koymuşlar.
Ama
Sakızı mesela daha farklıydı. Burada turşusu var bu seferkinin.
ama bir dakika. Turşuyu hayır. Biz turşuyu en son Midilli'de yediğimizde, Midilli'deki yediğimiz e, Yunan salatasında da turşu vardı. Biber koymuşlardı. Turşu biber koymuşlardı.
Öyle süs gibi koyuyorlar hani bence.
Şişmanın yerinde yemiştik ya.
Evet evet
Evet.
Orada da vardı.
hatırladım, doğru. Yani abartacak bir salata değil zaten. Büyük büyük hepsini doğrayıp atıyorlar.
Ya bizim Türk salatamızın aynısının üstüne biber koymuşlar.
Bizim Türk salatası daha güzel ya.
Çoban salatanın üstüne biber koymuşlar.
Köydeki
E bunda salatalık yok mesela.
Var ya.
Ya hayır yani var derken yani çok az var. Hani yok yani hani kadar az.
Kok-, koklatmışlar biraz.
Evet.
Ama tadı çok güzel.
Allah Allah Allah. Evet, pardon. Çok pardon.
Keşke Eminem öldürmeyeydi ya.
<laughs>
Ben de sandım ki babamın.
Bir dakika dur dur. Ya buradaki sivrisinekler başka bir şey yani.
Bir kilo sardalya söylemiştik. Bir kilo sardalya direkt pişirip böyle getirdiler. Bunun fiyatı on altı euroydu.
on dört euro. Pardon on altı euro.
on altı euroydu. Pişirmeye para vermiyoruz değil mi?
Hamsi burada veriyoruz.
Toplu mu veriyoruz?
Toplu mu tek tek mi bilmiyorum.
Toplu altı euro alıyor herhalde.
Onu sormadım.
Neyse on altı euro. Pişirmeye de alsınlar iki euroya en fazla. Şimdi karides de geldi. Karidesin yarım kilosunu biliyorsunuz kızartma söylemiştik. Yarım kilosu. altı yüz gram falan bu daha doğrusu. Yarım kilodan biraz fazla. Böyle geldi. Şöyle göstereyim de tam tepeden. Bu karidesin kızartması. Şimdi öteki de altı yüz gram da normal tereyağında gelecek. Kalamarımız geldi. Şöyle üç tane söylemiştik toplam. Ayşe gömüyor.
Niko.
üç tane ama normalde bu ızgaraydı. Biz tereyağında söyledik. İkinci porsiyonu. Kalam şeyin karidesin ikinci porsiyonu tereyağında söylemiştik. Böyle geldi. Biz hayal kırıklığı.
Yaya'nın karidesle imtihanı.
Gerçekten öyle ya. Yayanın karidesli imtihanı. <laughs>
Yani Allah eksik etmesin.
Harbiden yemek çok zor bir şey ya.
Sevmiyorum abi ya.
Sevmiyorum deyip bir ellerinin halini göstersene bana.
Ne yapayım yani? Ya ne yapayım?
Bir ellerinin halini gösterir misin?
Hindistan'da yemek yiyorum şu anda.
<laughs> Anne valla ben de babamın yaşadığı zorlukları ben de
<laughs> Yunanistan sokak lezzetleri gibi bir şey bu oldu.
Ne yapayım yani? Karidesi tereyağında söyledik. Böyle getirdiler.
fasulyeli falan gibi.
Biz yanlış söylemişiz yüzde doksan.
Tam anlaşamamış olabiliriz.
Evet.
İngilizce seviyem ektedir.
Yani aynen öyle. İngilizce seviyemiz bunu gösterdi.
<laughs> İngilizce seviyem ektedir.
Daha doğrusu bizim İngilizcemiz iyi de onun kötüydü herhalde. O anlamadı.
<laughs>
O da olabilir.
Evet, yemeğimizi yedik burada. Yemeğimizi yedikten sonra hesabımızı ödedik. Hesap toplamda yüz otuz altı nokta kırk euro geldi. Biz yüz otuz altı euroya ne yedik? Tekrardan söyleyeyim. Yaklaşık bir buçuk kilo kalamar, üç tane kalamar söylemiştik. Bir buçuk kiloya tekabül ediyor neredeyse. Bir kilo sardalya söyledik. E, toplamda bir kilo iki yüz grama falan geldi. Karides. Karidesin yarısı işte e, ızgara oldu. Yarısı farklı bir ızgara oldu. Bir tane Yunan salatası, iki tane cacık, bir tane de yirmilik uzo söyledik. Üç tane de suyumuz var. Bunların hepsi toplamda yüz otuz altı euro tuttu. Gayet doyurucuydu. Gayet doyduk. Hatta fazla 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 kaldı.
Lezzetliydi.
Yiyemediklerimiz bile oldu yani. yüz otuz altı euro hesap ödedik. Yani toplamda dört yetişkin, dört tane çocuk. Yani bu çocukların ikisi de büyük sonuçta. Toplam sekiz kişi diyelim.
T L'ye çevirelim.
sekiz kişiye yüz otuz altı euro bugün ne yapıyor?
T L'ye çevirelim.
Bugün kırk sekiz liradan hesaplasak
Ayşe hesap makineni açar mısın? kırk sekiz.
kırk sekiz.
Küsuratı da var ya.
Yani toplam bugün yüz otuz altı euro ortalama altı bin beş yüz lira yapıyormuş. Yani böyle bir mekanda bence gayet ideal diyelim.
Yani kıyaslamasını siz yapın. Tabii ki de Türkiye'de de yediğiniz zaman da hani kaliteli mekandan normal standart bir mekana göre tabii ki de fiyatlar değişiyor. Ama bizim geldiğimiz mekan Yunanistan'a göre, hani Kavala'ya göre bence gayet on numara bir yer.
Ha bu mekan
Çok lüks bir yer gibi hatta görünüyor.
ya salaş bir mekan değil diyelim.
Evet.
Yani iyi bir mekanda bu kadar bir e, ücret ödedik. Bence gayet idealdir diyelim.
Kıyaslaması sizde.
Aynen öyle.
Sahiline geldik. Normal Ege bölgesinde herhangi bir sahil kasabasındaki yerlerden herhangi birine benziyor diyeyim size. Ama buradaki insanlar rahatlar, relaxlar. Zaten onların siesta saatlerinden anlayabilirsiniz. Burada siesta saatleri var.
Sen beşe kadar.
Evet, üçten beşe kadar. Resmi yerlerde de aynı şekilde geçerli. Normal, yani buranın yaşamına, yaşamı için de geçerli, öyle söyleyeyim. Yani hani esnaf için de geçerli, resmi dairelerde de geçerli. O anlamda söylemiştim. Hani kastettiğim oydu. O şekilde. üç ile beş arası siesta yapıyorlar. Ama burada daha az Türk gördüm. Mesela biraz önce bir tane Türk gördüm. Sesinden zaten Türkçe konuştuklarından anlıyorsunuz.
Sakızı çok fazlaydı. Midilli de çok fazlaydı. Kavala'da çok görmedim.
Bunlar çok güzel çantalar.
Öyle yapılan işte işleri size gösterelim. Bizimkiler önde. Bugün ilk gün olduğu için biraz da yorgunluk var üzerimizde. İlk günler genelde hep böyle oluyor. Biraz yorgun oluyorsunuz ama bu ta- yorgunluklar tatlı yorgunluklar tabii ki de. Allah sizlere de her videonun sonunda da söylüyorum. Allah sizlere de böyle yerler, yeni yeni yerler görmeyi nasip etsin inşallah.
Ayaklarımı
Allah önce sağlık, sıhhat versin. Tabii ki de <laughs> para da versin bol bol. Parasız hiçbir şey olmuyor. Allah böyle yerleri inşallah göstermeyi sizlere de nasip eder. Buranın karşısı şimdi ne denizi oluyor?
Ege burası.
Ege.
Hayatım şu karşıda bak şimdi.
Çanakkale.
Orası Çanakkale.
Ege işte.
Şu dağlar. Karşısı bak Bozcaada. Tamam. Şurada Selimiye Camii var.
Şurada Selimiye Camii var diyor. Şurası da Çanakkale diyor. Sesi duyulmuyorsa diye tekrar ediyorum. Ya ya ya. <laughs> Yolda giderken bana dedi ki Çanakkale'nin hemen karşısındayız Remine ya dedi. Bir açtım Bulgaristan'ın dibindeyiz neredeyse.
Evet.
<laughs> Çanakkale uzaktı bayağı.
Karanlıkta şimdi gözükmüyor da.
Aldığın dondurmayı bana gösterir misin? Önünü göster. Türker böyle karpuzlu aldı. Aslan da böyle karpuzlu aldı. Tanem de çilekli aldı. Türker alabilirsin anneciğim. Siz neler aldınız?
Ah, boyumuz kadar. Bunları al. Eminem sana da alayım bir tane. Ya da seninle ortaklaşalım.
Hayır istemiyorum. Teşekkür ederim. Yok. Arya sen ne aldın teyzeciğim bakayım?
Aslan gel açayım oğlum.
Ya ya aldığın dondurma fiyatlarını söyler misin bana? Ya da fişini gösterebilirsin.
Söyleyeceğim. Dur.
Hadi açayım yürü.
Şimdi toplamda kaç tane almışız? altı tane toplam dondurma aldık. Ee, şöyle göstereyim.
Hepsini gösterdim.
Ha, gösterdim mi? Toplamı on dört euro tuttu. Şu çocukların aldıkları dondurmalar bir buçuk iki euroymuş. Şunlar bir buçuk euro, şunlar iki euro karpuzlusu. Bu üç buçuk euro. Böyle toplamda on dört euro para ödedim.
Bizim ülkemizdeki dondurmalar daha uygun.
E tabii canım.
Giyim fiyatlarını tekrardan göstereyim sizlere.
Bu otuz beş euro. Bu yirmi beş euro. Böyle deniz şortları var. on euro. Evet, bence de çok tatlı. Bunlar da güzelmiş. yedi euro.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz. İkinci günümüzde kendi e, dairemize geçiyoruz artık. Dün bacanaklarla aynı odada kalmıştık. Aynı daha doğrusu dairede. Bugün kendi odamıza geçiyoruz. Kendi dairemize. Geldim şimdi, onu çekelim. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan giriyoruz. Odamız bu. Şöyle girince şurada bir mutfağımız var. Burada ufak bir dolap. Aynı şekilde şöyle bir ocağımız var. Burada tabak, çatal, bıçak, bardak, her türlü her şeyimiz var. Burada ütüsü, shaker'ına kadar koymuşlar herhalde karıştırma makinesine, tost makinesi. Şurası banyo ve tuvaleti. Şöyle göstereyim. Banyo ve tuvalet. Burada bir yatak burada var. Çift kişilik. Şuraya da çocuklar için hazırlamışlar. Böyle. Burada oturup bir şey içersiniz diye normal bir yer yapmışlar. Televizyonumuz burada var. Böyle makyaj yeri ve fön makinesini koymuşlar. Burada askılık, çamaşırlarımızı falan buraya koyabiliriz diye. Bir de ikinci katı varmış buranın. İkinci katına çıkalım. İkinci katı da böyle. İkinci katında şuraya bir normal koltuk koymuşlar. Oturup bir şey falan içilebilir diye. Şöyle bir tane boy aynası koymuşlar buraya. Bir tane kliması var. Klima da on ikilik. Gayet aşağıda yani gayet yeterliydi. Hiçbir sıkıntı olmadı klimayla. Şimdi balkonumuza çıkalım bir. Şöyle balkona çıktık. Balkonda böyle bir yer yapmışlar. Akşam oturmalık falan gayet güzel.
Emine, Emrah, Ayşe böyle oturuyorlar. Çay falan içiyorlar. Daha doğrusu çay değil de kola içiyorlar. Şöyle şurada havuzu göstereyim. Çocuklar havuzda. Tanem. Yukarıdayım.
Dedim ki ne oluyor? Ne oluyor? Hadi gel artık baba.
Böyle bir yer. Gayet temiz, düzgün bir yer. Yani gelecek olan varsa Kavala'ya. Kavala'ya geçtikten sonra tabii burası Kavala'nın şehir merkezine yaklaşık bir on on beş dakikalık uzaklıkta. Ama gayet ideal bir yer, temiz bir yer. Günlüğü dediğim gibi şu anda eğer şöyle göstereyim kendimi. Eğer bu odayı şu anda kiralamaya kalksanız, bugün Temmuz'un yirmi üçü, Temmuz ayı için konuşuyorum. Biz bunu Booking'den eğer kiralamaya kalksaydık yüz elli yüz altmış euro civarlarıydı günlüğü buranın. dört kişi için bahsediyorum, yani iki yetişkin iki çocuk için. Daha doğrusu bu fark etmiyor. dört kişi kalabilir diyorlar. Bir oda veriyorlar. Biz buradan direkt sahibini tanıdığımız için günlüğünü yüz on euroya kiraladık ama iki gün yer vardı ama Emrahlar üç gün buradaydı. Biz konuştuk, dedik ki bir gün aynı odada kalalım. Hani biz bunu artık e, ekarte edeceğiz dedik. Yani bir gün aynı odada kalalım dedik. Hani biz de aynı zamanda gelelim diye. Onlar da kabul ettiler. Biz ekstra elli euro para verdik Emrahlarla bir gün aynı odada kalmak için. Toplamda yani benim cebimden çıkan para burası için üç gün, üç gece dört gün için e, toplamda iki yüz yetmiş euro para ödedim. Yani gayet de şu anlık memnunuz. Çok fazla dışarıya çıkmıyoruz. Genelde yeme içmemizi burada yapıyoruz. Akşam, dün akşam sadece bir yemek yemeye gittik dışarıda. Ama sabah kahvaltısı, öğle yemeğini falan gittik, burada Lidl'dan bir şeyler aldık. Burada yapıyoruz, burada yiyoruz. Akşamları belki, hani bu akşam da belki burada yiyeceğiz. Ama yarın akşam belki tekrardan dışarıda yiyebiliriz. Ama yani eğer sadece ben burada kalacağım, işte gelip kafa dinleyeyim, havuzda yüzeyim, güneşleneyim, çocuklar için değişiklik olsun derseniz sadece üç gece dört gün için işte yüz on eurodan üç yüz otuz euro verirsiniz. üç yüz otuz euro karşılığında gelirsiniz burada. Gelirken Türkiye'den bile arabanızda yer varsa her şeyinizi getirebilirsiniz. Nitekim ben Türkiye'den meyvemi getirdim. Emrah e, dolabı vardı, araba dolabı vardı. Emrah suyunu, sodasını, kolasını, meyve suyunu, her şeyini koymuştu. Yani gelirken hepsini getirdi. Yani Türkiye'den de burada getirip yiyebilirsiniz. Yani dışarıya da para vermeyebilirsiniz. Hani sonuçta değişik bir ülkede tatil yapıyorsunuz. Böyle uyguna getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
Bugün akşam yemeğimizi Ayşe yaptı. Bugün dışarıda yemiyoruz. Burada yiyoruz. Bugün dışarıya para vermeyeceğiz. Sabah gittik, alışveriş yaptık Lidl'dan. Hem kahvaltılık hem akşam yemeği yedik. Akşam yemeklik biraz alışveriş yaptık. Geldik şimdi. Ayşe de akşam yemeğini hazırladı. Geldik, yemeğimizi yiyeceğiz. Denize falan gittik. Denize gittiğimizde çekmeyi unuttum açıkçası da. Yarın tekrardan gideceğiz. Orayı da göstereceğiz. Şimdi yemeğimize bakalım. Evet Ayşe. Bize ne yaptın?
Makarna.
Ayşe sağ olsun makarna aldık. Makarna, domatesli makarna yaptık. Yoğurt aldık, turşu aldık. Karpuzumuz vardı. Karpuz kestik. Bugün bunlarla karnımızı doyuracağız. Buranın sahibi de bu arkadaş. Adı Dimitri. Böyle. Şimdilik bize afiyet olsun.